Merhabalar, Zeliha ben, DEHB koçuyum. DEHB Kaos Laboratuvarı'na hoş geldiniz. Zihniniz pimpon topu gibi mi? Kahve buzdolabında, anahtarlar kayıp, projeler yarım. Bunlar DEHB belirtilerinin birkaçı. Şöyle söyleyeyim, senin ham süper gücün. Bense kaos kimyacınız. Seni süper güçlü yapmaya geldim. Hocam bende şu şu belirtiler var. Bunlar DEHB olabilir mi? Peki DEHB koçu bana neler sağlayacak? DEHB beyninizin bir kimya deneyi gibi patlaması. Bir danışanımın hikayesinden örnek vereyim. Elif sabahları kaos yaşıyordu. Ona 3 adımlı rutinler öğrettim. Anahtarlarını kapıya as, kahveni masaya koy ve 5 dakika başlama şarkısı çal. Elif şimdi sabahlarını fethediyor. Bir başka danışanım Can projelere başlıyor ama bitiremiyordu. Ona 2 dakika kuralını öğrettim. Can şimdi bir proje makinesi. Peki DEHB koçu neyi farklı yapar? Psikologlar geçmişi analiz eder, psikiyatrlar ilaç önerebilir. Bense DEHB koçu olarak bugünü ve geleceğini şekillendiririm. Bir başka danışanım Zeynep sınavlarına odaklanmakta zorlanıyordu. Ona Pomodoro tekniğini öğrettim. Zeynep şimdi sınav notlarını uçuruyor. Senin hedeflere ulaşmanı sağlarım. Kaosunu süper güce çevirmeye var mısın? DM'den bir mesaj at, mini, ücretsiz DEHB koçluk seansı için randevu al, birlikte DEHB'ni tanıyalım. Yorumlarda da en çılgın DEHB anını paylaş, birlikte konuşalım. Alttan da beğen butonuna tıklayıp kanalıma abone olmayı unutma lütfen.